Yani yapacak bir şey yok.
Lazım değil mi? Ne bu? Megane mı?
Megane dört daha iki yüz elli bin kilometrede iki bin on dokuz model araba piston kırmış.
bir üç T C mi?
bir üç, bir beş.
bir beş değil mi? Oo. Göster şimdi detayını. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün bir vlog çekimi yapayım dedim. Şu an e, Tepeüstü Kervansaray tarafındayım. Bayağı bir trafik var. Şu sağ tarafa geçmem lazım. Eee şeye gidiyoruz. Arabanın alt koruma plastiği var. Onu değiştireceğiz. Çünkü plastik sarkmış, sürtme yapıyor. Kasisten falan geçerken. O yüzden şu an Ataşehir'deki Ataşehir Otojip dört çarpı dört servis var. Bizim mekan. Oraya gidiyorum. Parçayı aldık. Geldi daha doğrusu kargoyla. Öyle dedim, bir vlog başlatmış olayım. Buraları da bilenler yoruma yazsın. Şuradaki pideci bayağı meşhur. Ee, onun dışında öyle. Yani çok bir şey yok. Ek bir parça sonuçta, zarar yok. Ama olmasında büyük faydası var. Çünkü alttaki taşan, e, seken taşları falan kartele gelmesini engelliyor. Biraz sonra zaten inince de göstereceğim ne kadar sarktığını. Zamanla yağmur, çamur, kar, kış göre göre plastik böyle alt taraftan sehim vermiş. Öyle. Oraya gidince tekrardan dışarıdan bir çekim yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi şeye doğru yaklaştık da o yüzden kayda gireyim dedim. Şöyle ses atarken. Şimdi şu sağ taraf, şöyle dörtleri yakalım. Aa, bizim B M W'de orada duruyor. Bakalım kim var. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Motor geldi çabuk.
Gel şerefsiz çırak. Gel.
Lifti boşaltın, motor geldi, arabanın hemen sekman.
Hemen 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 boşalt orayı. Bu da bizim şerefsiz çırak.
Hoş bulduk kardeş.
Nasıl abi?
YouTube'a atacağım seni.
At abi sorun.
Nerede bizim malzeme?
Malzeme, malzeme benim abi. Lütfen özel misafir. Yasin.
Kim? Vay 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 vay.
Demir bak, tam kartın geldiği yer demir görüyorsun. Saç.
Ama güzel malzemeymiş ya.
Evet. Bize kalite tesadüf değildir abi. Lütfen.
Diyor bize kalite tecavüz değil mi?
<laughs> Onu demek istemedim ya.
Şurası nasıl? Ha. İyi tamam. Lifte mi alacaksın şey mi altına vuracak? Kriko mu?
Ya ben takımıza gerek var mı? İşin var mı?
Yok işim yok.
O zaman takarım.
Ustaların nerede?
Bir tanesi orada. Hasan daha gelmedi.
Yusuf mu?
Evet.
Çakır. Gelsin de.
Evet.
Çay koy lan.
Çay koyayım abi.
Taze mi?
Can taze görüyorsunuz. Bak. altmış yedi, otuz dört çarpı dörtte her zaman taze çay var.
Sabahki demlediği çayı taze diye kilitliyor işte.
Asla. Asla. Ben öyle bir şey yapar mıyım?
Kendi akşam izleyeceksin. Ne, ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum, izlerim artık. <laughs> Evet gülerim ama bak elimde döktüm.
İzleyip izleyip yakma bize.
Şeker kullanmıyoruz değil mi sen?
Yok. Çay da şey gibi, imamın abdest suyu gibi de neyse.
Demir koymadım buraya. Demir şey. Bak bir tane araba söktüm. Senin gibi muhafazayı takacaktık. Söktük, şimdi seninkini aldık.
Burası böyle silecek şeyi arızalı der, motoru arızalı der. Komple.
İşte abi motor bak, motor tam şurada. Onu sökmeden motor alamıyoruz.
Onu sök... Abi buraya önünü indirmen lazım değil mi?
Yani yapacak bir şey yok.
Ne bu? Megane mı?
Megane yok. Daha iki yüz elli bin kilometrede iki bin on dokuz model araba piston kırmış.
bir üç T C mi?
bir üç, bir beş.
bir beş mi? Oo. Göster şimdi detayını.
Bak bu hepsi vapurla vura vura kırmış abi.
Bu şimdi şeye mi gidecek?
Bu gitti abi, geldi bize.
Ee burası böyle deforme mi kalacak?
Bu yok, bunu takmayacağız. Bunu takamayız ki.
Ha.
Tamam. Böyle uçak.
Şu alt tarafı mı?
Aynen kartel, trigger vesaire vesaire. Onlar şey. Bir de şu anda motor geldi.
Vay be. Megane pişmanlık mıdır?
Yo, araba güzel.
B M W'nin neyi var?
Şanzıman. Şanzıman aldık.
Ciddi misin?
Evet. Sana mükemmel bir şey daha göstereceğim. Hazır mısın?
Ne? Onu da göster.
Yusuf Gül'ün mükemmel kalitesiyle şimdi hemen arabamızı kaldırıyorum.
Oğlum ben bunu videoya alacaktım lan. Bari neyse. Yapın da alayım.
Arkaya doğru gelelim abi. Buradan aynen.
Arkaya.
Gel buradan. Bekle abi orada. Bir yere gitme.
Oha.
Evet.
Lastiğe bak. Ne yaptı bu?
Abi bunlar hep bir yanlı yanlı. Lastik bu hale gelmiş.
Oğlum bu yan...
Tatlar lastikten çıkarmış bak gördüğün gibi.
Bu yanlamamış ki.
Baksana.
Burnout falan yapmış. Teller falan fışkırmış artık. Sonra E doksan niye alınmaz? B M W niye alınmaz?
Böyle sahipler olduğu sürece.
Sorunlu B M W yoktur. Sorunlu kullanıcı vardır.
Doğru.
Allah ne diyeyim. Sanayi böyle bir yer. Bu neyin motoru?
Yani o Kia Sorento.
Sorento. Bu da Sorento'nun motoru. Komple revize oluyor. Vay be. Ama sağlam ha, belli yani, baksana.
Bak yeni kapak da bu abi. Yeni kapak bu abi.
Okey. Vay. Gıcır gıcır.
Evet.
İyi abi. Benim arabayı lifte mi alacaksın, Kriko'da mı?
Burada.
Kriko'da mı? Tamam.
Ya kabin.
Güzel ha. Ses çok iyi. Çalıştırsana. Egzoz duyalım.
Bütün susturucuları falan üstünde abi.
Dur bakayım. Şeyinden bakayım. İçinden. İçi falan da çok iyi ya yalnız. Susturucuları falan her şey stok. Biraz kirli ama sorun değil. Pastacılığa ve otokuaföre bakar. beş iki. Vapur abi. Ne diyeyim? İstep edelim de anahtara bak. Şey gibi. Bisiklet anahtarı gibi. Başka bir şey ya. Amerikan başka bir şey.
Gel sök git.
Çekiyorum.
Bari söküp kesin.
Nasıl, çok inik mi?
Olmadı ya. Aynısı değilmiş.
Hadi lan.
Vallahi seninki kenarlı, bu kenarsız. Şu sadece şeyler. Şurada bir kenar var.
Ee?
Seninkinde bilmiyorum.
Vida, vida yeri var mı? Tutuyor mu yani vida yeri?
Şunu söksün bakacağım ya. Seninkinin altında bir de var ya.
Bana bir şans verir misin?
Şans niye alıp ben kullanacağımı bilmiyor musun ya?
Ben hepsi şey sandım abi.
Yiğit Usta ya.
Al.
Sağ ol usta.
Çok soğurdu havalar.
Sök de bakalım.
Abi bak. Böyle duruyor. Ama yok. Olmaz.
Sürter mi yine?
Yok ya, sürtmesinden değil de. Şöyle. Çoğu yerini kapatıyor. Abi saç kestireceksen bir daha hiç bunu takmayalım.
Sacıdan fiyat almamız lazım ama. Kaça saç, saç keser?
En fazla üç lira der ya. Ama üç lirayı koyduğun zaman da saç saçtır yani.
Evet. O zaman ben bir arayayım, fiyat alayım.
Evet.
Peki açık kessek ne kadar sıkıntı olur?
Nereye gideceğine bağlı.
İstanbul işi işte.
Bir şey olmaz. Ya altını tutup da kartelini bir yere vurmadığın sürece hiçbir şey olmaz. Baksana sağlam karteli.
Dikkat edeceğiz artık ona.
Yiğit. İndir arabayı. İndir indir. Nasıl
Dün akşam oldu. Gördüğünüz üzere ve sonunda aradığımız parçayı bulduk. Şöyle, bu da yanlış olan parça. Arasındaki fark. Doğru olan bu. Şimdi bunun montajını yapıyoruz. Evet. Şimdi konuşun. Gel.
Diyorum ki çok nankörce bir hareket yapıyorsun. O senin canı pahasına korurken sen şimdi onun üstüne tepiniyorsun. Ayıp, kötü. Hor görüyorsun onu.
Yusuf ne yapıyor orada? Tut bakayım. Altı gözüküyor mu?
Bir dakika.
Abi burada akıllı vida attığımı niye gösteriyorsun ki sen herkese?
Her şey kayıt altında Yusuf.
Abi.
Her şey kayıt altında.
Abi bu muhafazayı takmamız için motoru indirmemiz gerekiyor.
Dediğim ben.
İnanmıyorsan
Işık tut, ışık. Seyyara getir.
Fatih abiye de sorabilirsin. Tak. Gel.
Ver seyyarı bana. Onu değil lan, şu küçüğü verseydin ya, şarjlı olanı.
Ona baksana ya. Burada.
Ver. Evet.
Geç tak getir.
Gel.
Bak on... Ya bir mal bu kadar güzel olduğu belli olunmaz ki. Abi şuna bak. Parmağım kırıldı. Hastaneye gitmem gerekiyor.
Sarkmasın ha.
Ya abi ne sarkması ya? Yetkili servisin yaptığı sarkar, bu sarkmaz.
El değiştirdi. Artık daha çok korkman lazım. Evet. Hoppa.
Şimdi nereye gidelim? Evet.
Evet Çakır. Bunun yaptığı işçiliğe ne diyorsun?
Yusuf abi arkaya vida mı
Yıkama,
Çaprazı.
atıyorum?
yıkama hediyeli diyorum ama. Bak aracın yıkama hediyeli.
Abi.
Efendim?
Arkaya vida mı atıyorum usta?
Hayır, normal vidalarını at.
Tamam.
Ama akıllı olanlardan.
Kendinizi izlersiniz oğlum YouTube'dan.
Yok be abi. O kadar vaktimiz yok. Yine dükkanda bir şey yapıyor oluruz. Ya şunun motorunu topluyor oluruz. Ya bunun şanzımanını.
Yiğit yap, kontrole geleceğim. Yıkama, yıkama sizden miydi?
Ataşehir Jeep servisimizin özel hizmeti
Abi şöyle reklam yapalım.
Abi bir şey alabilir miyim acaba?
Ah.
A B C oto yıkama da bir dış yıkama yapacağım. Ben şahsım olarak yapacağım ama.
Yani diyorsun ki buraya gelen müşterilerimize yıkama bizden.
Yıkama ücretsiz.
Yıkama ücretsiz, tamam.
Tabii. Yasin elli koduyla gelirlerse Yasin elli.
Aynen, Yasin elli koduyla. Yıkama da şurası. Evet, günü akşam ettik. Tabi sağa sola gittik, farklı işlerle uğraştık. O yüzden parçayı orijinal bulmak için ta Bostancı'ya gittik. Saat zaten altı buçuk. yedi gibi çıkarız buradan.